Burcu Hanım tekrardan merhaba.
Merhaba.
Bu haftanın konusu da akşam yemeği en geç saat kaçta yenmeli? Ben size tekrar sorularımı yönelteceğim. Soru cevap şeklinde ilerleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
<laughs> Başlayalım.
Halk arasında bilinen bir aslında doğru mu denir yoksa yanlış mı yapıyoruz? Bunu sormak istiyorum. Akşam belli bir saatten sonra yemek yememeliyiz. İşte kilo alışımız daha hızlı olur, kilo vermekte zorluk yaşarız gibi bir şey var. Bu gerçekten doğru mu? Akşam atıyorum 6'dan sonra yemek yememeli miyiz? Bu konuda bizi bilgilendirirseniz çok sevinirim.
Evet, çok güzel bir soru. Genelde kilo vermek için akşama doğru olan saatlerdeki açlık etkili oluyor. Bu gerçek. Fakat şimdi çoğumuz çalışıyoruz. Bazılarının çocuklarını kurslara götürüyor, kurslardan geliyor, eve geliyor, zaten bütün gün çalışmış, akşam yemeğini yetiştirmeye çalışıyor derken saat 7-7.30'u bulan danışanlarım var. Veya farklı şehirlerde çalışan ve Yalova'dan İstanbul'a giden veya İstanbul'dan Yalova'ya gelen bir yolda kaybettiği zaman problemi olan kişiler 8'de yemek zorunda kalıyor. Onlar hiçbir şey yemesin mi? Tabii ki birazcık burada yaşam tarzımız da etkiliyor. Veya mesela spor yapanlar. En çok soru buradan geliyor bana. Ben sporumu yapıyorum, benim 1,5-2 saatimi alıyor. Akşam yemeği yemeyeyim mi? Bu sefer çok aç kalıyorum. Spor öncesi de akşam yemeğimi yiyemeyeceğime göre nasıl bir sistemle gitmeliyim diyor. Burada işte birazcık da kişiye göre değerlendirmemiz gerekiyor. Ama evdesiniz, günlük hareketiniz çok fazla değil, yaktığınız enerji çok fazla değil. O zaman akşam yemekleri saatlerini 6.30-7 arasında yemeyi öneriyoruz. 8'den sonra akşam yemeği yenmesini çok fazla önermiyorum. Aralıklı oruçlarda da ortalama 8-16 saat korumamız gerekiyor. Benim de önerdiğim en son geç saat işte 12'de yenecekse en son 8. Yani 1'e 9 yapılmasını da önermiyorum. Çünkü akşama ne kadar çok kalori yüklerseniz kilo vermeniz o kadar çok zorlaşacaktır. En son 8 diyelim ve bu konuyu bu şekilde değerlendirmiş olalım.
Akşam yemeği ne kadar hafif olmalı? Daha çok neleri tüketmeliyiz?
Çok güzel. Özellikle akşam yemeğiniz geç saate kalıyorsa sindirilebilen, rahat sindirilebilen besinleri tüketmek çok daha iyi. Çünkü bir de uyku sürecine geçme sürecimiz var. Ortalama saat 10.30-11'den sonra artık hiçbir besin tüketiminin olmaması gerekiyor ki REM uykusu dediğimiz derin uykuya dalabilmemize etken bir yardımcı olsun diye. Burada yiyeceğimiz şeyler ise örneğin bir spordan çıktınız. Spordan çıktıktan sonra ton balıklı salata sizin için çok ağır bir spor yapmıyorsanız yeterli olacaktır. Veya akşam yemeklerini genelde dengeli yapmanızı öneriyorum ve Akdeniz diyetini genellikle savunanlardanım. İşte haftada 2 kez balık, haftada 2-3 kez sebze, haftada 2-3 kez Et grubunda tercih ederek haftayı tamamlayabilirsiniz.
Kış aylarında akşam yemeği için en uygun yiyecekler nedir sizce? Sebze ağırlıklı mı yoksa karbonhidrat, protein ağırlıklı mı olması gerekir? Ve çorba, sıvı şeyler de akşam yemeğinde bulunmalı mı?
Akşamları çorba hem birazcık eve geldiğimizdeki ev huzurunu hissetmemizde psikolojik etki de sağlamış oluyor. Çünkü diyetlerde ve sağlıklı beslenmelerde psikoloji de çok önemli. Evde hissettiğimiz şeydir çorba ve aynı zamanda tokluk hissi de sağlar ve başlangıç yemeğidir. Mesela bir güzel bir kepçe bir çorba içtiniz. Üzerine böyle bir sebze yemeği tercih edip yanında bir kase yoğurt inanılmaz güzel bir öğündür. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Bir protein ağırlıklı beslenme yapacaksanız işte etiniz, tavuğunuz, balığınız, köfteniz hangisi varsa yanında ızgara sebzeyle birlikte. Izgara sebzeyi ise 2-3 çeşit yapmaya çalışın. Tek bir besin değil. Çünkü kış sebzelerimiz de çok lezzetli. Onları da işte brokoli, karnabahar, işte biber hepsini böyle harmanlayarak fırında hafif baharatlandırarak. Çünkü sağlıklı beslenme sadece böyle yağsız tuzsuz beslenme değil, baharatları çok rahatlıkla beslenmenize kullanıp lezzetlendirebilirsiniz. Etin yanında bunları kullandığınız zaman da C vitamini içeriğinden kaynaklı demir emilimini de arttırmış oluyorsunuz. Veya bir balık yediniz, balığın yanına şöyle bir ıspanak sote yaptığınızda hani klasik sürekli balık salata veya et salatadansa farklı bir şekilde hem de sindirimi de rahatlatacaktır. Çünkü çoğu kişide mide problemi var ve bu mide problemleri çiğ sebzelerin sindiriminde ciddi bir olumsuzluk yaratabiliyor.
Türklerin olmazsa olmazı bir de akşam yemeğinden sonra çay faslı var biliyorsunuz ki. Bu çayın yanında kuru yemişler, tatlılar da tabii ki hep ikram ediliyor. Bir tatlı önermenizi rica etsem ya da kuru yemiş porsiyonlaması nasıl olmalı, tüketmeli miyiz?
Şöyle, ben gece ara öğünü verenlerdenim. Yani yalnız akşam yemeği saat 7'den sonra olan kişiler ve erken yatan kişilerde gece ara öğünü önermiyorum. Çayını yemekten 2 saat sonra tercih edebilir. Bu bitki çayı da olabilir, rezene gibi sindirimi destekleyici bir çay da olabilir. Ihlamur gibi uykuya geçişi rahatlatıcı ve birazcık da kişinin kendisini daha iyi hissedeceği bitki çayları da olabilir. Fakat 6-6.30 gibi akşam yemeği yiyenler için saat böyle 8.30 gibi bir gece ara öğünü verebiliyorum. Bu yoğurt grubundan da bir kür gibi yağ yakımı destekleyecek bir yoğurt da olabilir. Ya da çayın yanında işte 3 tane hurma, 3 hurma kan şekeri regülasyonu inanılmaz derecede dengeler. Ve onun yanında böyle bir ceviz koyduğumuz zaman 2 ceviz, 3 hurma gibi inanılmaz güzel bir ara öğün sağlamış oluruz. Ama avuç avuç kuru yemişi gece ara öğününde tercih ederseniz bu hem akne problemlerine sebebiyet verebilir, hem de kilo vermenize olumsuz etki sağlayabilir, hem de hareketsiz bir zamanda yağlı bir besin almış olduğunuz için ve kalorisi çok yüksek olduğu için bu da yağlanmamızı ciddi oranda artıracaktır.